Gençlik ve Spor Bakanlığı, geleceğin şampiyonlarını yetiştirmek üzere iki bin on üç yılında Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezleri projesini hayata geçirdi. Türk spor tarihinin en iddialı projesiyle yeni nesillerin Türk sporu adına önemli başarılar elde edeceği düşünülüyor. yirmi ilde on sekiz olimpik branşta faaliyet gösteren Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezlerindeki toplam sporcu sayısı iki bin on sekiz Ocak ayında bin beş yüz olarak belirlendi.
iki bin beş yılında biz eğer bir çocuk seçersek, beş yaşında ya da altı yaşında olan bir çocuğu, iki bin yirmi yılında bu çocuklar yirmi yaşlarında olacaklar ve biz bu çocuklarla iki bin yirmi olimpiyatlarına gidebiliriz e, hedefiyle çocuk seçimine gittik. O dönem Suat Çelen'le birlikte antrenörlük yapıyorduk o zaman, o dönemlerde. Birlikte okulları dolaşmaya başladık. Bir okula gittik, hiç görmediğimiz bir okul. Sadece adını gördük. Dedik ki bu nerede? Epey bir aradık hatta o okulu. Gittiğimiz okul şehrin e, neredeyse çıkışına yakın bir yerde. Yani okul fark edilmiyor bile böyle binaların, o şeylerin içinde, evlerin içinde. Zaten iki tane mene sınıfı vardı, birinci sınıflardan seçiyoruz çocukları. Girdiğimizde öğretmenleriyle karşılaştık ki gerçekten Bolu olduğuna inanamadık. Yani böyle bir köy okulu gibiydi. Sonradan fark ettik ki o okul taşımalı eğitim yapıyormuş. Yani çevre köylerden çocukları getirip o okula getiriyormuş. Oradan birkaç tane çocuk seçtik.
Biz okullara seçmeye giderken seçtiğimizde bulduk. Yine böyle uzak şehre uzak bir okulda. Yani hakikaten derse ilk girdiğimizde şaşırmıştık da Şenol Hoca ile yani. Böyle değişik bir ortam. Hırçın çocukların olduğu bir yer. Baktım efendi kibar, bunu aldık geldi. Şey veriyoruz işte şu gün hafta sonu şurada verin bir kağıt. Gel, gelmişler yani.
Seri denedik.
Gene mi olmuyor?
Yine yapamadık.
Ne der? Sen bulabiliyor musun yani? Heyecanlanıyor musun?
Allah Allah.
Ama onu
on bir yıl önce okuldan seçmişlerdi beni. İki kişi geldi sınıfa büyük. Tanıyoruz da. otuz kişilik sınıf falandı herhalde. Oradan sadece beni seçmişlerdi.
Zonguldak'tan geldik buraya. İlkay sekiz yaşındaydı. İlkay ilkokula başladı. İlkokula başlayıncası oradan spora seçildi. Suat Hoca ile Şenol Hoca. Oradan onu okuldan seçmişler. Eve gelirken bir adres vermişler eline. Bu adrese gelin diye. İlk geldiğimizde jimnastik olduğunu bilmediğimiz için orada çocuklar yani spor yaparken İlkay çekindi, geri çekti kendini, girmek istemedi. Biz onu itiverdik içeri, geri çıkışı olmadı bir daha.
Ee, bugün altı alet yapıyorsunuz. Küçük Doğukan, Büyük Doğukan, Sercan altı alet. Diğerleri de e, minikler Ersin hocanızla, diğer büyükler de Sercanlarla birlikte yapamadıkları serileri yapacaklar. Tamam mı?
İlk antrenmanlarda esneklik falan yapıyorduk. Tabii daha ilk yeni olduğum için açamıyordum. Yapmaya başladım en sonunda. Sonra ortama alışmaya başladım. Antrenmanlar falan eğlenceli geçiyordu. Oyun oynuyorduk hep küçük olduğumuz için.
Hafta sonları fark ettik ki bir çocuk erken saatte geliyor. on iki buçukta olan çalışmaya saat on gibi geliyor. Tabii o dönem biz diğer sporcularla çalışıyoruz o saatlerde. Saat on buçuk, on bir civarlarında geliyor çocuk. Tribünde ailesi annesiyle geliyor. Tribünde oturuyorlar. Yemek yiyor çocuk, üstünü değişiyor, bir şeyler yapıyor. Uzun bir süre orada bekliyor. Bunu fark ettik. Ama tabii sorma ihtiyacı hissetmedik. Saat on iki buçukta çalışmalarımızı yapar giderdik. Ve ay bitti. Aileler işte teker teker ücretlerini ödemeye geldiler. O zaman herhalde yirmi lira gibi bir ücret alıyorduk. İşte bir hanımefendi geldi. Bozuk paraları tıkır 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 böyle önümüze dizdi. Ya dedik, hayırdır bu nedir? Ya dedi, biz köyden geliyoruz. Yani durumumuz da çok müsait değil. Ben de en azından bunun ücretini karşılayabilmek için e, otobüs paramla feragat edip, otobüs paramı biriktirip çocuğumu sırtımda yürüyerek getirdim. Deyince biz böyle bir Suat Hoca'yla şok olduk.
Oldur köyünden yola çıkmamız bir kilometre, bir kilometrede dönüşümüz iki. Oradan buraya da gelişimiz gene iki kilometre geliş gidiş. Dört kilometre yolu her gün yürüyorduk İlkay'la ikimiz. Yürüyemediği yerde sırtımı alıyordum. Oradan bir de araba beklememiz var asfaltın kenarında. Yağmur yağarken çamurda çıkıyorduk yola, arabalar almıyordu. Bu haliniz ne, bu çamurlu halinizi alamayız diyordular bize. O zaman biz ister istemez üzülüyorduk. Artık çareyi ayakkabı değiştirmekte bulduk. Yani iki giyim ayakkabı alıyorduk yanımıza, bir giyimini çamurlu gelen orada bırakıp oradan giyiyorduk temizleri, buraya öyle geliyorduk. Eve giderken yine aynısı, o çamurluları giyiyorduk. Yani yürüyemediği zaman da sırtıma almak zorundaydım. Yani çünkü yetişemiyorduk. Jimnastiğe geç kalmasın diye kıvrak kıvrak gelmek zorundaydık.
İşte şu küçük odadaydım böyle on tane, on tane de burada yirmi tane bir L L'yi koydu önüme dizdi. Şimdi bekleyenler var, sen dedim bir saniye dur teyzeciğim şunları şöyle bir al da dizerken yani sen dedim bir otur. Biz sonra konuşuruz, sen çık falan. Neyse on dakika falan oturdum, neredesin, nereden geliyorsun falan sohbet ederken dedi hava kararıyor abi ben seni götürürüm dedim evine, merak etme. Ya evine bir götürdüm arkadaş, git git bilmiyor gitmiyor, akşam vakti yolda giderken hep şunu söyledim ya teyzeciğim sen buraya nasıl getiriyorsun? Ya sırtımda getiriyorum diyor. Ya ben iyice duygulandım.
İki sene boyunca ben bu şeye katlandım. Ondan sonra hocalar dediler, bugün bir gün sıcakta, öğlen sıcağıydı. Geldim cumartesi günlerden, böyle kalbim duruverecek. O kadar sıkıştırdı ki sıcakta geliyor yürüme. Dedi, teyze ne oldu dedi Şenol Hoca. Hocam dedim böyle böyle ben çok kötü oldum. Sıcak dokundu herhalde bize dedi. Ondan sonra ilk ay dediler burada alacağız biz. Sen dediler çok çektin, çok katlandın buna. Hocam dedim siz bilirsiniz ama babasıyla da bir konuşmam lazım dedi. Ondan sonra buradan biz yarışmayı izledik. Bir yarışması vardı. Eve gidemedik. Geç kaldık. Arabalar yok, servis yok o saatte. İşte hocalar bize burada kalıverin dediler. Ben dedim burada kalamam çünkü evde eşimin yanında kimse olmayınca hayvana iki kişi bakmak zorunda.
Onlar bizi buradan götürdüler Suat Hoca ile Şenol Hoca. Dediler sen bu yolu, bu kadar yolu iki seneden beri katlandın mı bu yolu dediler. Evet hocam dedim, ben çocuğum için hiçbir zaman yorulmadan iki sene boyunca ben bunu çektim dedim. Olmaz böyle bir şey dediler. Yani biz inanmayız bununla, inanacak bir şey değil. Gidiyoruz gidiyoruz yol bitmiyor dediler. Hocam dedim işte göz, gözüküyor olan bu. Artık oradan onlar döndüler geldiler. İlkay'ı da spora aldılar buraya.
Sonra karar aldık Şenol Hoca, dedik bunu ne yapalım, ne yapalım? Dedik ki yani bunu eğitim merkezine biz bir kayıtlayalım. Hiç olmazsa buna devletin bir katkısı olsun anne baba. Hiç olmazsa yani illa şampiyon çıkmaz ya. Bir kişi de herhalde ülkeye, millete, memleketine hizmet etsin, eğitimine destek olsun devletimiz. O bağlamda aldık, kazandırdık. Orada o zaman e, bizim yetkilerimiz vardı. Kamp eğitimde yatılı oldu. Seçmelerini işte ayarladık falan derken e, çalıştı. Hep de onu söylerim yani annenin hakkını öde, öde, ödemek ödeyeceksin ya hakkımı helal etmem diye de İlkay hep söylerim. Çünkü çok ciddi bir vefa örneği annesinin ona gösterdi. Çok da kibar beyefendi bir çocuk. E milli sporcu oldu. E, ülkesini temsil etti. Türkiye şampiyonlukları yaşadı. E zaten ülkesine borcunu ödedi. O onu devletinin verdiği hizmetlerin karşılığını hala da ödemeye devam ediyor.
Hafta sonları eve gittiğimde antrenmanda çektiğim videoları izletiyorum. Annemin sevincinden verdiği emeklerin boşa gitmediğini anlıyorum. O, o yolları her gün sırtında taşıdı neredeyse. Ve kısa bir yolda değildi, neredeyse üç dört kilometre var en azından. Yani bu da çok zor bir şey. Şu an benim için bile zor o yolu yürümek. Mesela eskiden o yol yürüdüğümüz yollarda şu an olsa annemi yürütmezdim. Yani bu kadar çabalaması, çabalaması güzeldi ama çok yoruldu. Yani yürütmezdim şu an olsaydım. Ama benim açımdan spora başladım. Bu benim için çok önemli bir şeydi. Eski yaşantımda köy çocuğu olurdum. Köyden dışarı çıkamazdım. Şimdi yurt dışına bile çıkabiliyorum. iki bin on üçte Bulgaristan'da yer aletinde üçüncü olmuştum. Bir de barfiks aletinde üçüncü olarak madalya aldım. İlk milli takımda iki tane madalya almıştım.
Türkiye'de en iyi TOHM merkezlerinden bir tanesi. Oturmuş sorunsuz, sıkıntısız. Çünkü aslında biz TOHM'un bir modelini biz burada yürütüyorduk zaten. Hatta ben o zamanlarda bu önerilerimizi yaptık. TOHM da Bolu zaten TOHM'a örnek olan, model olan şehirlerden bir tanesidir. E ne oldu TOHM'la beraber? Bu eğitim merkezi biraz da profesyonel hale geldi. TOHM bence çok güzel bir adım. Yani emeği olanlardan Allah razı olsun. Ee, yani sporcuların o aldığı küçük harcırahların, harçlıkların onların hayatına ne kadar çok değer kattıklarını, bunun bir meslek olabileceğini, hatta orada aldığı iki yüz üç yüz T L'nin, işte yatırımın aldığı beş yüz T L'nin onların spor hayatını uzattığını ve o beş yüz T L'nin gelecekte büyük şampiyonların çıkaracağını bu ülke yaşayacak yani. Ha bu Bolu'da olur, Rize'de olur, Trabzon'da olur, fark etmez. Türkiye'nin dört bir yanında bu TOHM'larla çok ciddi sporcular çıkacak. Çok güzel proje, geliştirilebilir, geliştiriliyor da zaten.